Sağlıklı beslenmede doğal besin eklerinden en önemlisi tarçındır. Tarçın insülin direnci üzerine oldukça önemli ve olumlu etkilere sahiptir. Günde alınacak yarım çay kaşığı toz tarçın, bu yoğurdun üzerine dökülebilir veya bir parça meyvenin üzerine dökülüp alınabilir veya çaya katılabilir. Toz tarçın insülin direncini oldukça düşürmekte ve gerçekten çok önemli antidiyabetik veya şeker üzerine olumlu etkiler karşımıza çıkmaktadır. Buna karşın kabuk tarçın, çaya atılan kabuk tarçının çok büyük bir önemi söz konusu değil. Çünkü aroma vermekle birlikte çaya geçen miktar çok az olduğu için bu yararlı etkiden yeteri kadar yararlanamamaktayız. İkinci bir faktör ise krom olduğunu söyleyebiliriz. Kromdan zengin beslenme veya gerektiğinde ağız yoluyla krom takviyesinin alınması insülin direnci yönünden çok önemli yararlara yol açmaktadır. Bunun dışında özellikle soğan ve sarımsak çok güçlü antidiyabetik etkilere sahiptir. Yine yeşil yapraklı gıdalar antioksidan özelliğe sahip olduklarından çok miktarda tüketilmeleri oldukça yararlıdır. Bir önemli nokta ise C vitaminidir. C vitamini güçlü bir antioksidandır. Ancak C vitamini oksijene çok dayanıksız olduğu için meyve sebze, meyve yerken, örneğin portakal, mandalina yerken yüksek C vitamini eğer meyve suyu haline getirirsek veya doğrama haline getirirsek C vitamini oksijene temas ettiğinden oldukça hızlı bir şekilde bozulmaktadır. Bu nedenle portakal başta olmak üzere meyvelerimizi yalnızca kabuğunu soyarak ve ağzımıza alacak şekilde ayarlayarak yememiz yararlı olacaktır. Mümkün olduğunca oksijene temas etmemesi oldukça yararlı olacaktır.
Sağlıklı günler dileriz. Kent Hastanesi, insana verdiğimiz değere güvenin.